Burada bu alanda ikinci törene katılıyorum. Ekrem Başkan'ın genel işle yaptığı o dönemde sevgili başkan taşeron işçilere yasak varken imzaladığı bir toplu sözleşme törenine katılmıştım. Çok hoşuma gitmişti çünkü o dönem tarif edilen yasaya göre bu sözleşmenin imzalanmaması gerekiyordu. Ama işte cesaretli, yüreği emekten yana atan yöneticiler işin başına geldiğinde hayat da değişebiliyormuş, güzelleşebiliyormuş. Bunu gördük. O gün öyle bir imza atılmıştı. Bugün bir başkasını biz birlikte atıyoruz. Ben çok uzatmayacağım. Gerçekten hani bu zor koşullarda hem de pandemi koşullarında bizi bir araya getiren bu sözleşmeyi emek harcayan başta Sayın Murat Çalık Belediye Başkanımıza, başkan yardımcılarımıza, emeği geçen şube yürütme kurulumuz temsilcilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli, değerli iş yapıyoruz. Bugün belki çok fark edilmeyecek ama gelecekte tarihe not olacak, not olarak düşülecek işlerden birisidir bu toplu sözleşme.
Ben masanın yine aynı tarafındayım, yine emek tarafındayım. Sadece belediyede idari işler kısmında boş kaldığımız zaman başkan yardımcılığı yapıyoruz. Onun dışında yine emek mücadelesine devam ediyoruz. Tüm Belsen ve KESK'e bağlı, DİSK'e bağlı bütün sendikalar bu ülkenin gerçek sendikalarıdır. Diğerleri birilerinin şirketi gibi yönetilir ama bu arkadaşlarımızın tamamı işçinin, emekçinin yanında olur. Ben sözümü şöyle bitirmek istiyorum. İnadına sendika, inadına KESK, inadına sendika, inadına TESK.
İki yılda bir yapmış olduğumuz toplu iş sözleşmelerinin bir tanesini daha burada Tüm Belsen Genel Başkanımız Sayın Erdal Bey ile birlikte imzalayacağız. İmza altına alacağız. Ben istiyorum ki Beylikdüzü Belediyesi olarak emeğin hakkının korunduğu, emekçinin de mutlu, huzurlu bir şekilde çalıştığı bir ortamı oluşturalım. Birinci önceliğim alın terinizin karşılığının verilmesi. Hem Beylikdüzü'ne yakışan hem alın terine, emeğe yakışan bir görüşme oldu. Ve masadan her iki tarafında bütün çalışma arkadaşlarımın da mutlu olacağı bir sözleşmeyi birazdan imzalayacağız.